Gül Hanım ve Eşref Bey yükseklik ölçüleri aşağıdaki gibi olan birer kitap dolabı yaptırmak istiyor. Gül Hanım kendisi için yaptıracağı kitaplığın yüksekliğinin her 1/5'lik bölümüne, Eşref Bey ise yaptıracağı kitaplığın yüksekliğinin her 1/3'lük bölümüne birer raf yerleştirilmesini istiyor. Buna göre Gül Hanım ve Eşref Bey'in yaptıracağı kitaplıklardaki iki raf arası yükseklik farkı kaçtır? Şimdi Gül Hanım'ın kitaplığındaki iki rafın arası yükseklik x birim olsun. Eşref Bey'inki ise y birim olsun. Y eksi x eşittir 150 bölü 3 eksi 150 bölü 5'tir. İkisinin de 150 santim olduğunu biz biliyoruz. Biri 1 bölü 5'lik kısmında, her 1 bölü 5'inde bir raf, diğeri her 1 bölü 3'ünde birer raf yaptığına göre 50 eksi 30'dan 20 birim olacaktır. Buradan da cevabımız B seçeneği çıkacaktır.